Kaliteli bir yaşam alanıyla karşınızdayız bugün. Didim Hisar Mahallesi'nde on milyon yedi yüz elli bin T L'den pazarlıklı sizlere müstakil havuzlu, müstakil girişli, üç artı bir açık mutfaklı, full eşyalı, bavulunuzu alıp gelip rahatlıkla yaşayabileceğiniz bir konuma sahip. İster yazlık, isterseniz dört mevsim kalabileceğiniz bir lokasyonda bu villamız. Liman yoluna yüz elli metre mesafede. Zemin artı bir kattan oluşuyor, görebiliyorsunuz. Güzel bir bahçe duvarımız var. Ee, beyaz ve de siyah tonlarda. Şu anda villamıza doğru giriş yapıyoruz. Güzel bir bahçe kapımız var. Hemen sol tarafta bir müstakil havuz bölümümüz var. altı kişinin rahatlıkla oturabileceği bir masa sandalyemiz var burada. Camlarda otomatik panjurlarımız var. Dış cephe gerçekten çok kaliteli, göze hitap eden tarzda bir dış cephemiz var. Şu anda müstakil giriş bölümümüzden villamıza doğru geçiş yapıyoruz sizler için. Evet, güzel bir çelik kapımız var burada. Görebiliyorsunuz. E, kullanışlı bir koridor bölümümüz var. Çelik kapımızı kapattık. Hemen sol tarafta salon ve açık mutfak bölümümüz var. İçeri doğru giriş yapıyoruz. Salonumuz, mutfağımız havuz manzaralı, oldukça kaliteli, göze hitap eden e, modern bir dizayna sahip burası. Hemen sol tarafta bir mutfak bölümümüz var. Tamamen bütün eşyalarımız hazır. Klimadan tutun, e, ihtiyaç duyabileceğiniz her şey bu villada mevcut. Sadece bavulunuzu alıp gelip rahatlıkla yaşayabileceğiniz bir konfora sahip burası. Güzel bir salon bölümümüz var. Çok güzel tablolarımız var. Güzel bir saat bölümümüz var. Burada güzel bir masamız var. Burada yine aynı şekilde güzel bir dolap bölümümüz var. İster kitap koyabilirsiniz. İster ise süs eşyalarınızı rahatlıkla buraya bırakabilirsiniz. Çok güzel bir T V ünitemiz var. Lamberi bir dekor vermişler arka tarafa. Kahverengi ve e, metal tarzında bir rengimiz var burada. Çok güzel çekmecelerimiz var. Güzel süslerimiz var burada. Çok güzel bir T V ünitesi bölümü oluşturmuşlar. Yani on numara bir salon ve de açık mutfak bölümü yapmışlar burası için. Gerçekten güzel bir salon bölümü. Havuz cepheli demiştik. Sürmeli çok güzel bir kapımız var. Çok güzel perdelerimiz var. on numara bir işçiliğimiz var burada. Hemen sağ tarafta bir lavabo V C bölümümüz var. Küçük bir Hilton lavabomuz, aynalı dolabımız, bir V C alanımız. Burada çamaşır makinesi için yerimiz hazır. İstenirse kullanmadığınız eşyaları koyabileceğiniz tarzda bir alanımız var burada. Evet, villamızın şu anda birinci katına doğru çıkış yapıyorum sizlerle birlikte. Burada merdiven bölümünü görebiliyorsunuz. Rahatlıkla çıkabileceğiniz bir yüksekliğe sahip. Çok dik değil. Yani herkes burada kolaylıkla aşağı ve de yukarı inebilir güzel bir şekilde. Burada güzel tablolarımız var. Güzel bir ışıklandırmamız var. Doğu cephesine bakan bölümde bir penceremiz var. Güzel bir tavan aydınlatma sistemine sahip burası da. Bu katta toplamda üç yatak odamız var. Ve bir ortak e, banyo V C bölümümüz mevcut. Şu anda sizlere ilk yatak odasını gösteriyorum. İki tane tekli yatağımız var. Güzel bir Fransız balkonumuz var. Çok güzel bir perde dizaynımız var.
Çok güzel tablo seçimleri yapmışlar burası için. Üç kapaklı bir gardırop bölümümüz var. Görebiliyorsunuz. Gerçekten kaliteli bir yaşam alanı sizleri bekliyor burada. Şu anda size banyo ve W C bölümünü gösteriyorum. Bir çamaşır makinemiz, hemen bir termosifonumuz var. W C bölümümüz, güzel bir Hilton lavabomuz, aynalı lavabomuz ve burada bir duşakabin bölümümüz var. İçi oldukça geniş ve de kullanışlı. Hemen üst katta da bir havalandırma alanımız var. Dikdörtgen tarzında rahat ve de büyük bir banyo W C bölümü var burada. Hemen sizlere ikinci yatak odasını gösteriyorum. Çok güzel böyle kullanışlı bir yatak odası bölümüne sahip bu, e, villamızın odaları. Güzel bir perde dizaynımız var. Güzel bir Fransız balkonumuz var. Boydan boya bir ayna bölümümüz var. Güzel bir double yatağımız var. Çok güzel tablolar var burada. Burada üç kapaklı bir gardırop bölümümüz var. Burada bir ayrı ünite bölümümüz var. Evet, sizlerle birlikte şu anda üçüncü yatak odasına geçiyorum. Cephe olarak burası batı cepheli bir yatak odası bölümü. Güzel bir yatak bölümümüz var. Çok güzel tablolarımız var. Güzel bir tavan aydınlatma sistemine sahip burası da yine aynı şekilde. Hemen sağ tarafımızda da üç kapaklı bir gardırop bölümümüz var. Üstte de klimamız mevcut. Evet, bugün sizlere konforlu, huzur bulabileceğiniz, göze hitap eden tarzda bir dizayna sahip modern bir villa ile karşınızdaydık. Oturuma hazır on milyon yedi yüz elli bin T L'den pazarlıklı. Satış rakamına bakıldığında bölgenin uygun fiyatlı villalarından bir tanesi. İster yazlık, isterseniz yaz kış kalabileceğiniz bir lokasyona sahip. Havuzlu, geniş verandalı, e, rahat edebileceğiniz bir tarza, bir genişliğe sahip kaliteli bir yaşam alanıyla karşınızdaydık bugün. Villamız hakkında detaylı bilgiler için bizleri arayabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz çok sevinirim. Şimdiden sizlere iyi seyirler dilerim.